Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Beşiktaş ve Trabzonspor, Türkiye'nin en köklü takımlarından ikisi, derbi maçında karşı karşıya geliyor. Beşiktaş'ta gözler, Muci ve arkadaşlarının üzerindeyken, Trabzonspor'da kendi en golcü oyuncularının performansıyla rakibe karşılık verme peşinde. Bu maç, her iki takım için de çok önemli çünkü her iki ekip de ligden beklediğini alamadı. Defans hattında zaman zaman zorlanan her iki takım, hücumda oldukça etkili olabiliyor, bu da maçın gollü geçeceğinin bir göstergesi olabilir. Beşiktaş'ın son dönemdeki performansı, bu maç için onları hafif bir favori yapabilir. Ancak Trabzonspor, zorlu maçlarda etkili olabilen bir takım olarak biliniyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.72.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.